Size bir korkunç bir şey anlatayım. Şerefli insanlar bütün hepsini sahiplenirler. Ülkedeki bütününü sahiplenirler. Çünkü şeriat, hakikat, marifet burada. Şerefli insanlar bir ülkenin bütünlüğü için mücadele verir ve hepsini sahiplenirler. Ama şerefsiz insanlar şerefli insanları görmeye dayanamazlar. Sahiplenemezler çünkü şerefsizler. Bunu size bir örnek vereyim. Değerli insanların yaşantısını örnek verirsem misal olarak daha iyi anlarsınız. En güzel örnek de Diyarbakır'ın en fazla kan olduğu, en fazla zulüm olduğu bir yerde bir şehidimizin hayat hikayesini anlatayım. Diyarbakır Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okan çok zeki, çok akıllı, feraset sahibiydi. Rahmetli ye söylediler, yani sen koskoca emniyet müdürüsün, korkmuyor musun dediler. Rahmetli dedi ki ne dedi? Çok çok dedi, ben şerefimle giderim, babamın fırınında çalışırım. Fırıncı Ali Gaffar Okan olurum. Ama şeref benle birlikte her yerde. Şerefini kaybettiğin zaman sen her şeyini kaybetmişsin derdi rahmetli. Halkın arasında gezdiğinde sen korkmuyor musun derlerdi. Halkının haklarını savunan bir devlet büyüğü halkından korkuyorsa o gerçek devlet büyüğü değil derdi. Devlet de milleti barıştırmaya çalışıyordu. Devlet de millet barıştığı zaman kan dökülmez, zulüm olmaz. Bütün insanlar şerefli olur. Herkes birbirine sahip çıkar. Rahmetli ilk Diyarbakır'a adım attığında baktı olaylara, bir baktı korkunç bir hadiseyle karşılaştı. Hizbullah. Bu ne demek oluyor dedi ya. E efendim dedi, Hizbullah P K K'yı temizliyor. E ondan dolayı devlet destekli silah veriliyor Hizbullah'a. Manyak mısınız oğlum dedi. Kürdü de, Türk'ü de, P K K'sı da, Hizbullah'ı da bu vatanın evlatları. Biz sahiplen, sahiplenemeyip suculara buculara kurban mı vereceğiz dedi. Operasyonlara başladı. Hizbullah'a en büyük darbeyi rahmetli vurdu. Hizbullah çünkü İran Şii Hizbullah örgütüydü. Bakın ölen de sizsiniz, öldürülen de sizsiniz. Geçmiş zamanda Kürt Türk var mıydı? P K K'sı, Hizbullah'ı, FETÖ'cüsü, Süleymancısı var mıydı? Yok. Tek bir vücut, tek bir candı bizim dedelerimiz, ecdadımız.
Neyse milleti devletle halkı barıştırınca bunların işine gelmiyor. Halk devletle barıştığı zaman pis, değersiz, ucuz insanlar devre dışı oluyor. Kullanılan kitle de bir değerde buluşuyor. O yüzden siz değerli insanları sahiplenemiyorsanız siz ucuz, şerefsiz insanlarsınız. Şerefli insanları ancak şerefli insanlar sahiplenebilir. Rahmetliyi kimler niçin şehit etti? Hepiniz şok olacaksınız. Oradaki Diyarbakır halkı ucuz olan kitleyi anlatayım. Ya dedi bu dergahlar, bu tekkeler, zaviyeler bizim ne namusumuzu, ne şerefimizi bırakıyor bunlar dedi. Rahmetli devlet de benim, devlet de, ama bilmedi devleti onu sırtından vurdu. Devletin içine sızmış hainler onu sırtından vurdu. Rahmetli araştırdı, ipin ucu Siirt Tillo çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız hanımı Emine Erdoğan'ın memleketi. Rahmetlinin infazını verdiler. Değersiz, ucuz insanlar, şerefsiz insanlar şerefli bir insanın hükmünü verdiler. O Diyarbakır'ın kalbiydi. Halkla devleti, devletle milleti barıştırdığı zaman kan dökülmez, zulüm olmaz. Neyse, rahmetliyi şehit edecekler. Yani siz halk arasında diyorsunuz ya işte benim başıma bu geldi, verilmiş sadakam var. Var. Geride sadakanızı verenler vardı. Bu değerli insanların dünyanın yükü omuzlarının üzerinde. Bunlara set olmak gerekiyor. Yoksa bu şerefsizler acımasız bir şekilde katlediyorlar bunları. Yıl iki bin yılıydı. Diyarbakırlılar bilir. Kuruçeşme'de benim arabamı özel harekatçılar çevirdi. Gece saat iki. Bunlar birbirlerine set olurlar, birbirlerini tanırlar ama birbirlerini deşifre etmezler. Ettikleri gün bu şerefsizler onları katlediyorlar. Bu ülke istimla ediliyor. Arabamı çevirdiler. Gece saat iki sularında. Rahmetliye dediler şüpheli bir araç var dediler. Araba sıfır bir Toros. Gece saat iki. Arabada silah var efendim dediler. Bırakın o adamı dediler. Peki şerefsiz bir komiser olsaydı o zaman, emniyet müdürü olsaydı ne olurdu? Hayatım biterdi değil mi? Ve oradaki değerli insan kimse onun da katliamı olurdu değil mi? He. Rahmetli bırakın onu dedi. Burada dedi değerli devlet büyüklerinden Birinin infazı verilmiş. O bunun için gelmiş.
Herkese uğradın sen,
O bu pisliği temizler.
bana küsülü müsün?
Gider, olayı deşifre eder bunları. Biz de bu pisliği temizleriz.
Çoğuna göz kırptın,
Devlet millet bizi bilir ama asıl bunlar olduğu müddetçe bize bir şey olmuyor.
bana yeminli misin? Ben senin aşkın ile kavrulurken burada, ey şehadet sen bana neden nazlar edersin?
Rahmetlinin infazı verildiğini bilmiyordu kendisi. Mübarekler tarafından diye bilinen kitle. Sonra dediler ya biz bunu almasak Diyarbakır Emniyet Müdürü, ipin ucunda biz varız.
Ey şehadet sen bana neden nazlar edersin?
Bütün alimler, şeyhler, sapıklar.
Bilsem ki ne zamana denk gelecek o gelişin, damat gibi hazırlanıp güzelce süslenirdim.
Ama Mustafa Allah rızası için orada bir şey yapıyor. Sadakasını verdi mi bunu rahmet melekleri koruyor. Diyarbakır Emniyet Müdürü. Bunlar şeytani olarak her şeyi biliyor. Onun Allah rızası için sadakasını verdi mi Mustafa'nın bile gelmesine gerek yok.
Kanımı koklardım tam fışkıracağı yerden.
Cenab-ı Allah'ın emriyle rahmet melekleri
Ey şehadet sen benim aşkımsın, can özümsün.
onu koruyor dediler. Ondan sonra Sıdıka Tamer'i kullandılar.
Ey şehadet sen benim aşkımsın, can özümsün.
Ve Diyarbakır'da iki tane sahte dilekçe verdiler. Aynı anda hepinizi kullanıyorlar. Neye kullandığınızı bilmiyorsunuz.
Ey şehadet
Adana'da terörle mücadeleyi peşime taktılar. Hizbullahçıların lideri diye. Bakın burada diyor. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepinizi yok edecekler. Yani görünmeyen bir güç sizi yok edecek. O gücün ne olduğunu biz biliyoruz, görüyoruz ama siz göremiyorsunuz. Ne zaman görürsünüz? Cenab-ı Allah'ın emriyle bir şeyler yapar, bütünleşiriz. Birbirimize sert olduğumuz zaman birbirimize gelen tehlikeyi görürüz. Yoksa kör, ama olanlar nasıl görsün?
çabuk gel,
Ondan sonra sahte dilekçeleri verdiler. Terörle mücadeleyi peşime taktılar. Askeriyeyi, emniyeti kan kusturdular. Halkı üstüme kışkırttılar. Rahmetliyi kurban olarak aldılar. Ama suçlu Diyarbakır halkı. Niye? Lan o değerli adama sahip çıkıp iki tane sopa alıp o soytarları Diyarbakır'dan süremediniz mi o çakalları? Rahmetli de adaletli bir şekilde onların hükmünü verir, ipini çekerdi. Rahmetliyi sürdüler öne ve infazı verildi. Sonra beni de ceza, cezaevine attırmaya kalktılar. Diyarbakır şey verilen dilekçelerden dolayı en son mahkemede bağırdım. Savcı onların adamıydı, hakim bilmiyordu. Manyak mısınız dedim, bağırdım. Polisler geldi. Burası mahkeme salonu dedi. Hak ve hukukun olmadığı yerde mahkeme olmaz. Çık dışarı dedim. Başkan ona bakıyor, bana bakıyor. Lan bu Ezrail gibi. O zaman Datlıcı Aziz Gil vardı.
bana da nasip olsun ya Rabbim bu aşkla yananlara.
Tekirdağ lan oğlum dedi, o adam dedi bağırır, çağırır, elini kolunu sallayarak çıkar. Biz baktık diye bu sistemdeler ya, bizi cezaevine alırlar dedi.
Ey şehadet çabuk gel, bana getir müjdeni.
Mahkemede dedim şu soytarı savcıya dedim ne halt yemeye kalktı dedim. Bütün orduyu peşime taktı.
Ey şehadet sen benim aşkımsın, can özümsün.
Bilmiyor onlar, bu bilerek yapıyor dedim. Nasıl dedi. Sayın Başkanım dedim. Zerre miktar aklınız varsa dosyayı bir açsanıza dedim. Dilekçelere bir sadece dikkatli tarihlerine bak. Bir baktı. Dedi ya sen kimin damarına basmışsın, bunlar kimdir dedi. Ama dedi düşman kitlen çok güçlü insanlar olduğu belli. Doğru. Bu düşman kitlesinin gücünü siz veriyorsunuz. Bunlara destek vererek, seyrederek, üç kuruş için siz bunu beslediniz ve önünüzde büyük bir engel. Şimdi bu kadıncağız şerefini korudu. Ülkesi için ne yapması gerekiyorsa yaptı. Ama bazı şerefsizler sahiplenemiyor. Yargı mensupları dahil. Bak o kadar olay oldu. Herhangi bir işlem yapmayıp ölüme mahkum et. Niye? Şuculuk buculuk adı altına bu kadın her şeyi biliyor. Bunu öldürsünler. Bunu öldürenlerin de yedi sülalesini biz ortadan temizleyelim. Saltanatımız, zevki sefamız devam etsin. Bakın şerefsizler şereflilere sahip çıkamıyor. iki bin dokuzda iyi dinleyin. Muhsin Yazıcıoğlu'nu şehit etmişler. Adana'da beni bir çember içine almışlar. Gece gündüz saldırıyorlar. Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Kur'an'a en büyük küfür ve hakaretlerle kellemi kesmeye çalışıyorlar. Geliyorlar mescide, hasta savunmasızım. İç sürüleri gibi koca koca kılınçlar kaçıyorlar. Emniyetten adamlar geliyor. FETÖ'cüler, şerefsizler geliyor. O şerefli üniformaya layık değil ki onlar. Bakın kayıtlar burada. Bu kayıtlar var ya, bugün burada medyaya verirsin, hepiniz dininizden imanınızdan olur. Dünya medyasına geçsin, bu ülkeyi yok ederler. Ama değerli insanlarla buluşalım da şu değersiz insanları devre dışı bırakıp ondan sonra bunların iğrenç yüzünü gösterelim. Yoksa insanlar bu ülkeyi yok etmek için bunu intikam olarak kullanırlar, intikam almaya. Yani bazı şeyler aklınız ermiyor. Onu anlatıyorum. Neyse, o esnada yerimden kalkamıyorum kan kaybından, ciğerlerim patır patır dökülüyor. Ya Rabbim, bizim gördüğümüz bu azabı düşmanıma dahi yaşatma diyorsun. Sen görüyorsun dayanmıyorsun. Ciğerlerim patır patır dökülüyor. O azap yeryüzüne gelecek. Zümrüt yeşiline döndüğünü biliyorlar. Yine de kelleni kesmeye çalışıyorlar. Şerefsizler şerefli insanlara sahip çıkamazlar. Şerefsizlerin bütünü iç sürüleri gibi ordular halinde hastaneleri tutuyor şu bu. Erzin'e gidiyorum. Gizliden serum vuruyorum. Bizim gelin çığlık atıyor. Yine doğuya gidiyorum.
Size bir şey olmasın. Şerefli insanlar o ülkedeki bütün insanları sahiplenirler. İnançlı, inançsız, fikri düşüncesi ne olursa olsun. Ve haklarının muhafaziyeti Cenab-ı Allah'ın emri. O emri yerine getirirler. O ülke öyle dağılmaz. Ama şerefsizlerin hiçbiri şereflileri sahiplenemez. Neyse, çaresizlikten Rüstem diye bir arkadaş vardı. Rüstem dedim, ben çok rahatsızım dedim. Nefes aldırmıyorlar. Kan kaybından yerimden kalkamıyorum dedim. Bak dedim dışarıda kaç tane çarçakal var. Adam ben ilahım, ben kızımı ve kullar, e, beni ve kullarımı hoşnut etsin diyen kişiye siz mübarek diyorsunuz. Şerefli bir insana da şerefsiz diyorsunuz. O zaman hepiniz şerefsizsiniz diyenlerin hepsine. Kötü söz sahibine ait. Siz onlardansanız sorun yok. Değilseniz de sorun yok. Siz değerli insanların mücadelesine bakın, o değere ulaşın. Neyse, arkadaşım birine diyor ki de bunu üç yerde dördüncü olması lazım söylüyor. Adana Kiremithane'yi bilirler. Bir tanesi var. Ya diyor Mustafa abi rahatsız ediyorlar. Şakir Paşa'da fabrikanın etrafını çevirmişler. üç beş çarçakal diyor. Lan oğlum diyor Rüstem diyor biz diyor kiremithanenin çocuğuyuz. Gayrimeşru koşturuyoruz diyor. Biz çarçakaldan korkar mıyız? Hadi gidelim diyor. Arabaya biniyorlar. Geliyorlar bakıyorlar elli şey gri bir dublo. Arabanın içi dolu. Fabrikanın etrafında diyor koca koca kılıçları, zırhları görüyorlar. Hemen arkadaş diyor sen hiç merak etme kardeş. Araba belli, plaka belli. Alo dedik mi ekip gelir alır, suçüstü yapar, ihbarı yapalım. Gayrimeşrucular öyle şeyleri biliyor. Bir alo diyor. Geliyor Adana Sivaslı kahvesinin orada polis ekip otosu geliyor. Bütün silahları arabaya aktarıyor. FETÖ'cüler o dönemde. Çünkü o pisliği çıkan kişiler bunların gelir kaynakları. Pisliği çıkan kişiler şerefsizlerin gelir kaynakları. Şerefsiz insanlar o pisliği çıkan kişilere destek verirler. Üç kuruşa ülkelerini, dinlerini, imanlarını satarlar. Ondan sonra bunu gören arkadaşı gayrimeşru koştu. Lan oğlum Rüstem diyor, bu adam kim diyor. Bu adam kim? Ne üç beş çarçakalından bahsediyorsun oğlum diyor. Görmüyor musun diyor. Ekipler gelmiş diyor. Bunların öldüreceği adamı silahları resmi otoya aktarıyorlar. İşin içinde devlet var. Devlet hadi oğlum diyor canımızı kurtarak. O esnada o bölgedeki araba yani hemen bunlar arabayla kaçıyorlar. Adana Merkez Camisi'ne kadar takip ediyor. Çocuk diyor Rüstem diyor aklın varsa o adama selam verme diyor. O adamın düşman kitlesi normal kitle değil. Sonra kan kaybından yerimden kalkamayacak bir duruma geldim. Nevşehir'e gittik.
Yani yarı baygın bir vaziyette. Bizim gelin çığlık attı. Bu adam ölmek üzere. Niye buraya getirdiniz diyor. Serum vuruluyor. Ayağa kalkıyorum. Doğuya gidiyorum. Yine silah sevkiyatının kayıtları. FETÖ'cülerin başları, Süleymancıların başı Amerikalılarla işbirliği yapıyor. Silah sevkiyatını yapıyor. Sizi birbirinize kırdıracaklar. Kürdü de Türk'ü de farklı. Askeriye saldırtırıyorlar. Sonra askeriye katliam olunca ister istemez milletin canı yanınca biraz da cahiliyet olunca haydi onlar da onlara saldırıyor. Yok olan da biziz, yok eden de biziz. Kimseye bir şey olmasın diye kayıtları aldım. Bu adam bizim başımıza bela oldu diyor. Bir türlü öldüremiyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu adamın üzerine. Ordularla bir çember içine alıyoruz. Sonra başka şehirde çıkıyor. Öldü diyoruz, yine ayağa kalkıyor diyor. Ancak ancak hakkını savunduğu Türk milleti bunun katliamını yapar. Yani değerli insanları da olayın içine katın, iğrenç bir senaryo yazın. Bu adamın katliamını bu sistemle yapabilirsiniz dedi. Dört tane hayali dosya oradan hazırlandı. Anlatmak istediğim, bunu da kurban olarak vermişler. Şunlar, emniyette, savcılıkta, halkın içerisinde bütün örgütler. Niye bu her şeyi biliyor? Kimseye bir şey olmasın diye mücadele verdiği için devletin birimlerine sızmış darbeciler, hainler, çarçakallara bir mazlumu kurban olarak verirsek Cenab-ı Allah hepimizi kurban olarak verir. Ben Müslümanım. Bir gün dinimden, imanımdan vazgeçersem ben de sizin gibi seyrederim. O yüzden hiçbir işlem yapılmadı. Dikkat ettim. Kadıncağız kurban olarak verilmiş. Devletin birimlerine sızan darbeciler tarafından. Bununla ilgili dilekçesi olmasına rağmen hiçbir işlem yapılmadı. Buraya kadar geldiler. Telefonu geçen aradı, yüzüne kapatıldı. Ne? O örgütler tarafından kurban olarak örgütlere verilmiş bir vatansever. Vatansever biri bu pis, rezil şerefsizlere kurban olarak veriliyor. Olayda bir kişi kullanılacak, arkasına orduyu alacaklar. Ben telefonumu kapatacağım. Şeker ayaklarıma vurdu. Ayaklarım şişti, mosmor. O da zaten büyük bir şokta yemiyor, içmiyor. Garibim. Neye uğradığını şaşırdı. Zor. Düşman insana bir şey yaparsa insana güç gelir. Ama her şeyini verdiğin insanlar sana darbe vurursa elin, kolun gevşer. Bir şey yapacaksan da yapamaz. Ben yıllarca bunu yaşadım. En yakınımdakiler bizi sattılar üç kuruşa. Elim ayağım boşandı yıllar. O yüzden değerli insanlara değerli insanlar sahiplenir. Bu gizlenen hakikat ortaya çıksın. Bak değerli insanlar bizi, biz onları bulalım da Bunların nasıl dumanını attırıyoruz? Tarih yazar vallahi. İnşallah bir gün ulaşır birilerine bu konuşma. Değerli insanlar sesini oluşturur. Önce öz değerlerimiz. Çünkü bir toplum, cemiyet öz değerleriyle var olur ebediyen. Öz değerlerine düşmanlığıyla yok olur. Önce şehitlerimiz bizim için hayatlarından vazgeçen, kainata ebu hayat satan şehitlerimizin anısına üç yüz bayrağımızı yapalım. Çünkü onlar dünyada en ağır, en acı bir şeyle şehit edildiler. Hakkını savunduğu kişiler tarafından şuculuk buculuk adı altında şehit edildiler. Ondan sonra oranın geliri hayra gidince, onlara rahmet gidince bizim davamız yerine buldu der, bu, bu durur, bu gelir. Bununla bütünleşiriz Allah'ın izniyle. Bundan sonra neyi kurtarabildiysek, kadıncağızı kurban olarak vermişler. Devletin biriminde savcısı da niye vermesin ki? Bir gecede kırk üç bin kişi resmi evrak üzerinde üç kuruş alan savcı olayı bilenleri kurban olarak veriyor, kendini temize çıkarıyor. La oğlum bu ölse de kalsa da Allah bunların ahını size bırakmaz. Dünyada hiçbir terör örgütü bir gecede aynı anda kırk üç bin kişiyi resmi evrak üzerinde gömmedi. Ne kırk üç bini? Bir gidin doğuya bir bakın bakın. on bir ilimiz kabusa döndü. Doğu alt üst oldu. Bu durumu fırsat bilen şerefsizler yine bu durumdan istifade edip o mazlum insanlara giden parayı bile yiyecek kadar aşağılık insanlar var. Değerli insanları ancak değerli insanlar sahiplenir. Ölümüne birbirlerine mücadele verirler, birbirlerini deşifre etmezler. Çünkü ettikleri zaman bu zalimler ülke istimla edildiği için hemen katlediyorlar. O yüzden siz şerefinizi koruyun, muhafaza edin. Size vaat verenler sizden, size, sizden çaldıklarıyla sizi yok ediyorlar. Başkasının hakkıyla hak olmaz, zulüm olur. Bedelinde feci bir şekilde can vereceksiniz. Başkalarının haklarını size yediriyorlar. Bu. Bu Yahudilerin yüz katı olan bir sistem Türkiye'de. Gördünüz mü? Okuyun istersen. Bermuda Üçgeni A sistemi. Dünyanın en acımasız savaş tekniği. Kendinden olmayanı yok etmek. Dünyanın en acımasız savaş tekniği değil mi? Birileri sizin hakkınızı koruyor, size bir şey olmasın ve size katlediliyorlar. Dünyada en büyük acıyla bu vatan için şehit olan şehitlerimiz katloluyor. Ayıkan ayıkmıştır. Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ı şehit edememiş olsalar, etmemiş olsalardı on beş Temmuz olaylarını da yerine getiremiyorlardı.
Çünkü benim inzivada çıktığım yer Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketi ve doksan üçte orada hayrıma medrese yapıyorum. Hepsi biliyor. Nasıl bizi çar çakala kurban olarak veriyor. Çünkü veriyorlarsa onlar gerçek değerli vatansever Müslüman değiller. Onlar vatan haini demek. Hakikat şeriatın hükmüyle, yani ferasetli bir şekilde bakarsanız hakikat mantar gibi ortada. Siz dostlarınıza düşman olun, düşmanlarınıza dost olun, maddi manevi boğulup bela, musibetlerle yok olmanız işin bahanesi. Aptallar bahaneyi görür, arifler, salihler ise hakikati görür. Hakikati görmek isteyenler alın. Alanya'nın, Alanya'da bu ülkeye ve bütün insanlığa son darbeyi vurdunuz. Adana'da destek verdiniz. Hatay'ın Erzin ilçesinde tamamladınız. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Koskoca ülkede aklı başında bir tek ben vardım devlet tarafından otuz tane rapor verdiniz. Pisliğinizi örtbas edip insanlık dışı bir vahşetle katliamı yapabilmek için yarın hepinizin pisliği her yerden fışkırırsa biz bütün dünya aleme ne deriz? Şu, İnşallah Allah rahmetiyle örtbas eder. Şurada rahmetiyle örtbas eder. Burada şeriat, hakikat, marifet. Burada sadece şeriat. Kıssasa kıssas. Hepiniz hak ettiğinizi bulsanız kıyamet kopar. İlk önce Cumhurbaşkanından başlarlar kellesini almaya, sonra şeyhlerini, sonra hepinizin.